Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin Antalya deplasmanı öncesinde, zorlu mücadele öncesinde hem takımdaki gelişmeler hem de biliyorsunuz transferin artık son haftasına girdik. Burada Fenerbahçe neler yapabilir, sürprizler olur mu? Bunlarla ilgili ve tabii ki takım içerisinden ayrılma ihtimalleri olan oyuncuları da konuşarak e, sizlerle birlikte olacağız. Böyle bir içerik hazırladım. İçeriği beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen ve tabii ki kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Her videoda aşağı yukarı yapmaya çalışıyorum. Yeni açık kanalındayım. iki bin yirmi dört itibariyle benim için de bir değişiklik, bir yenilik oldu. Ee, orada da e, hafta içerisinde bir, e, bu, bu sayı daha sonra ikiye çıkacak. Hem canlı yayınlarla hem de videolarla sizlerle birlikte oluyorum. Orayı da takip etmeyi, orada da bana destek vermeyi sürdürürseniz sizlere ekstra minnettar kalırım. Çok teşekkür ederim tekrar tekrar bu ilginiz için, bu alakanız için. Ee, konumuza hızlıca giriyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'nin Antalyaspor deplasmanı. Önce takımla ilgili haberlerle başlıyorum. Şimdi bakalım. Ee, Fred'in yokluğunu biliyoruz. Fred'le ilgili şu bilgiyi vereyim. Fred e, İstanbul'da tedavi olma kararı aldı. Yaptığı tüm araştırmalar sonrasında ve Fenerbahçe Sağlık Heyeti tarafından e, tedavisi sürüyor. Elbette e, önemli doktorlarla konsültasyonlar yapılarak, e, fikir alışverişlerinde bulunarak Fred'in tedavisinin kısaltılmaya çalışılması durumu var. Bir tendonda yırtık var. Tendonda yırtık olması e, sakatlığın süresini işte bir ay civarı, bir aydan belki biraz daha uzun bir süreye e, dönüştürüyor ve maalesef Fenerbahçe bu yıl hem Becao'da hem de Fred'de bunu yaşadı. Tendon sakatlıkları e, çok uzun süreli e, sahalardan uzak kalmalarına sebep oldu oyuncuların. Burada şimdi Fred'le ilgili bir şey yapılıyor. Her hafta Fred'e şöyle anlatayım. O tendon kısmı, yani o e, kan dolaşımının yavaş olduğu bölgede kan dolaşımını hızlandırmak için Fred'in kendi kanından bir ayrıştırmayla oraya enjekte yapılıyor ve tendonunun daha hızlı iyileşmesi için çalışmalar sürüyor. Bir süre verilemiyor. Onu da söyleyeyim. Yani böyle tabii ki sonsuza kadar sürmeyecek ama yani üç hafta dersin dört hafta olur, beş hafta dersin üç hafta olur. O yüzden e, bir süre verilemiyor ama e, sakatlığın tahmini süresinin normal bir e, sporcuda tahmini süresinin bir ay civarı, bir buçuk ay civarı sürdüğü konuşuluyor. Fred de geri dönmek için yoğun bir çaba harcıyor. Onu da belirtelim. E, bu maçta olmayacak. Osayi Samuel zaten biliyorsunuz Nijerya milli takımında. Bu maçta Becao da yok arkadaşlar. Henüz takımla, daha doğrusu sakatlığı geçti ama henüz takım seviyesinde fiziksel noktada görülmediği için bu maçta olmayacak.
E, Miha Zajc geri dönüyor. Miha Zajc sakatlığını tamamen atlattı ve çok yüksek ihtimalle Fenerbahçe'nin geniş kadrosunda, ilk on birde değil tabii ki, geniş kadrosunda yer alacak Zajc. Peki Fenerbahçe nasıl bir kadroyla sahaya çıkacak? Kalede ben Livakovic'i bekliyorum. Geri dörtlüde Mert Müldür ve Ferdi sağ bek sol bekler. Stoper'de bir tanesi Banko Djiku zaten. İkinci için Bonucci, Serdar, Oosterwolde üç tane aday var. Çok yüksek ihtimalle Oosterwolde olması planlanıyor. Ön tarafta geçtiğimiz haftaya oranla tek bir değişiklik olabilir bence. Çünkü orada biliyorsunuz İsmail Hoca'nın bir adalet terazisi durumu söz konusu. Cengiz'le İrfan Can Kahveci arasında çok e, ikisi arasında çok hassas davranmaya çalışıyor. İşte bir maç birini oturtuyor, bir maç diğerini oynatıyor, birini sonradan alıyor filan. E, iki oyuncu arasında sürekli bir forma değişimi söz konusu oluyor. İrfan Can'la Cengiz arasında biliyorsunuz son maçta Fenerbahçe'nin Ankaragücü'nü iki bir mağlup ettiği mücadelede Cengiz ilk on bir başlamış. İki tane de golle e, takımına galibiyeti getiren isim olmuştu. Ancak e, İrfan Can'ın ben bu karşılaşmada Antalya deplasmanında on birde başlamasını bekliyorum. Onun dışında Krunic, İsmail, Szymański, Tadic ve Edin Dzeko'nun yine aynı şekilde e, ilk on birde olacağını ifade edelim. Herhangi bir sakatlıkları, herhangi bir sıkıntıları yok. Antalyaspor Sergen Yalçın'la çok farklı bir hava yakaladı. altı maçtır mağlup olmuyorlar. İyi bir kadroları var. Adam Buksa gibi çok değerli bir santrforları var. Dario Saric gibi önemli bir orta saha oyuncuları var. Hatırlayacaksınız Fenerbahçe için de transfer söylentileri olmuştu Şariç'le ilgili. Değerli bir kadrosu var Antalyaspor'un ve şu anda ligde neredeyse Avrupa kovalayabilecek noktaya tekrar bakıyorum. Aynen yani üçüncü Trabzonspor otuz yedi, altıncı Antalyaspor otuz dört puanda. Evet, hani Trabzonspor ve Beşiktaş'ın çok e, kötü bir performans göstermesi biraz burada etkili oluyor ama e, sonuç itibariyle şunu söylemek lazım. Antalyaspor'da Trabzon ve Beşiktaş kadar olmasa da ve bu hafta Trabzon-Beşiktaş maçı var biliyorsunuz. Beşiktaş-Trabzon maçı var. E, onlar kadar olmasa da Avrupa için iddialı bir noktaya gelmek istiyor. E, ve dediğim gibi şu anda e, Fenerbahçe karşısında en azından puan almak istiyorlar ama tabii ki kadro kalitesi olarak da Fenerbahçe'nin rakibinden daha üstün olduğunu söylememiz lazım. Hızlıca geçiyorum transfer konularına. Şimdi arkadaşlar bir kere bu Ryan Kent konusunu Avrupa Ligi kadrosuyla birlikte anlatacağım. Ryan Kent dün biliyorsunuz Lazio ile Fenerbahçe anlaştı. Hatta menajer de yani Ryan Kent'in menajeri de şartlarda okeyleşti. Şöyle söyleyeyim, Ryan Kent Fenerbahçe'deki ücretinin aynısını alacaktı Lazio'da. Üstüne yanlış hatırlamıyorsam önümüzdeki hafta içi, yani bu hafta içi değil ondan sonraki hafta içi mi? Tam emin değilim ondan ama Şubat ortasında bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayacaktı. Yani Şampiyonlar Ligi arenasına çıkacaktı. Fenerbahçe için de dört buçuk milyon euroluk bir satın alma opsiyonu söz konusuydu. Belki de Lazio o performansı gösterip Fenerbahçe'den bu oyuncuyu alabilirdi. E, fakat e, Ryan Kent hiçbir e, sebep göstermeden ne Fenerbahçe'ye ne de Lazio'ya, yani neden istemiyorsun bu transferi diye sorduklarında istemiyorum diyor sadece. Sebebini söylemiyor. Ve ayrılmak istemediğini söylüyor ve bu nedenle de bu transfer iptal olmuş durumda şu anda. Zaten transfer dönemi bitti Avrupa'da biliyorsunuz. Bu sezon için en azından devre arası için Ryan Kent'in Avrupa kısmı kapandı. Şimdi, şimdi Ryan Kent kaldı ama ne olacak? Ryan Kent bir kere on dört yabancının kesin olarak dışında kalacak. Bunu söyleyeyim. İki, Avrupa kadrosu bu gece yarısına kadar vakit var. Ve e, Avrupa kadrosunda da Ryan Kent olmayacak. Miguel Crespo ayrıldı. Umut Nayir ayrıldı. Ve Ryan Kent de ayrılmasa da Avrupa kadrosunda olmayacak üçüncü isim olacak. Biliyorsunuz bunu ben dün e, yeni açık e, Twitter hesabında haberleştirdiğimde oradan da görmüşsünüzdür. Ryan Kent konusu artık Fenerbahçe için sezon sonuna kadar en azından kapanmış durumda. Ligde ve Avrupa'da forma giyme ihtimali sıfır. Peki üç üç değişiklik yapabiliyorsunuz biliyorsunuz en fazla Avrupa'da. Ee, peki burada yeni üç transfer girecek. İşte Bonucci, Çağlar ve Krunic. Mert Müldür ne olacak konusu var. Mert Müldür'le ilgili de çok fazla mesaj atmışsınız. Ya benim bilgim arkadaşlar hem Bonucci'nin hem Çağlar'ın hem de e, Krunic'in alınacağı yönünde kadroya. Ama şöyle bir durum olabilir. Şimdi e, Fenerbahçe'de stoper yok, stoper yok diyorduk. Şimdi Becao döndü. Djiku, dön- Djiku hazır. Oosterwolde var. Çok iyi oynuyor. E, Serdar Aziz var öyle de böyle. E, Çağlar da geldi. beş tane stoper oldu. Oraya bir altıncı stoper. Yani daha doğrusu Oosterwolde'yi saymayalım ama dört tane stoper oldu. Sonuçta Oosterwolde asıl bölgesi sol bek. dört tane stoper oldu. Acaba Bonucci dışarıda kalıp Mert Müldür yazılabilir mi? Bu da bir ihtimal olabilir. Buna itiraz etmem. Ama dediğim gibi ben e, hani bildiğim kadarıyla diyeyim. Yeni transferlerin Avrupa kadrosuna yazılması durumu söz konusu. E, Mert de yazılırsa, Mert Müldür de yazılırsa özellikle bu Ocak ayındaki performansıyla kesinlikle hak ettiğini söyleyebiliriz. Miguel Crespo ayrıldı. Rayo, e, Rayo Vallecano'nun yolunu tuttu. Ve ilk maçında da süre buldu. Genel olarak taraftarların e, olumlu referans verdiği, olumlu yorum yaptığı bir e, mücadele oynadı. dört milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var Miguel Crespo'nun. Miguel Crespo'yu neden gönderdik? Miguel Crespo iyi adamdı filan diyenler okuyorum. Arkadaşlar bütün sezon boyunca Crespo Zayt Mert Hakan gitsin, Crespo Zayt Mert Hakan gitsin diye en az bin tane mesaj almışımdır. Hani sadece YouTube'dan şu anda izlediğiniz diğerlerini saymıyorum yani. E, Crespo gitti, <laughs> Crespo niye gitti diye soruyorsunuz. Ben açık konuşayım. Ben gidişinin e, sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Stratejik bir hata olduğunu düşünüyorum. Bunun da sebebi şu.
Ee, şimdi Lincoln diyor herkes. Lincoln altı sekiz bir oyuncu değil. Lincoln sekiz, on hatta on bir, yani bir sol açık. Tamam, sol bekte de oynayabiliyor ama sol açık gibi konumlandırabileceğiniz, sahada daha fazla bir e, hücum oyuncusu gibi konumlandırabileceğiniz bir oyuncu ama Crespo'dan defansif e, olarak fayda alabileceksiniz. Fayda alabilirdiniz. Bununla birlikte e, sizin ön tarafta çok fazla seçeneğiniz var. İşte efendim e, Szymański'ler, Tadic'ler, King'ler, Cengiz'ler, İrfan'lar, e, çok iyi iki tane santrforunuz var. Yani orada bir eksik de yok. Hani Lincoln'un oraya girebilmesi için bir sebep de yok. Bunun ötesinde Krunic, İsmail, Fred, evet baktığında sıkıntı yok gibi gözüküyor. Zayt da var, Mert Hakan da var. Rotasyon sayısal anlamda bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ama Crespo kalitesiyle bence oraya orada kalmalıydı diye düşünüyorum. Yalnız şunu da söyleyeyim. Ben çok bu konuda e, mümkün olan herkesle konuşmaya çalıştım. Crespo'nun ciddi bir ayrılık talebi var. Zaten sezon başından bu yana vardı biliyorsunuz. Düzenli oynayamadığı anda çok e, bunu kafaya takan ve çok mutsuz olan bir oyuncu. Bu yüzden de e, ayrılmayı kendisine daha uygun görmüş. Fenerbahçe yönetimi de çok fazla bir şey yapamadı bu konuyla ilgili. Emre Mor biliyorsunuz ayrıldı. O da Fatih Karagümrük eski takımı. E, takımının yolunu tuttu. Fatih Karagümrük çok kritik durumda. Yani e, ligde sıkıntılı günler yaşıyorlar ama ben e, kadro kaliteleriyle Emre Mor'un da katılımıyla çok farklı bir noktaya ulaşabileceklerini düşünüyorum. E, Emre'nin de klasik. Ben açık söyleyeyim, ben Crespo ve Emre Mor konusunda çok e, yani çok kafama yatmıyor gönderilmeleri ama oyuncuların talepleri çok şiddetli olduğu için yönetim de bu saat belli bir noktadan sonra bir şey yapamıyor. Bu noktada Emre Mor'un da ayrılığını böylelikle e, resmiyete kavuşturmuş olduk. E, Lincoln, Lincoln de muhtemelen bu hafta içerisinde e, bir Türk takımına imza atacak. Çok yüksek ihtimalle Ankaragücü olacak bu takım. Kiralık olarak. Ben Lincoln için çok doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü ağır sakatlık sonrası direkt Fenerbahçe, direkt şampiyonluk yarışı. Hele ki böyle en ufak hataya yer olmayan noktada Lincoln'un gönderilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Ee, onun dışında da ayrılık var mı derseniz, şimdi böyle kafada kadroyu e, heh, King çok soruluyordu. King kesinlikle kalıyor. Zaten transfer Avrupa'da bittiği için ona daha çok İngiltere ağırlıklı teklifler vardı. King'in e, kalacağını söyleyelim. King'in kalmasında da yani özellikle İrfan, e, İsmail Hoca'nın yoğun talebinin olduğunu ve oyuncuyla birebir görüşme yaparak takımda tuttuğunu da ifade ediyorum. Onun dışında gelecekler konusu var. Gelecek artık birileri olacak mı? Bir Türk santrfor konusu çok konuşuldu. İşte Umut Nayır'ı niye aldık, niye gönderdik? Serdar Dursun'u niye gönderdik, niye geri almaya çalışıyoruz soruları bana çok geliyor. Onunla ilgili de şöyle bir özet yapayım.
Umut Nayir yine kiralık olarak ayrılan ve kendi talebi, yani Euro iki bin yirmi dört talebi doğrultusunda bu kararı alan bir oyuncu. Yoksa Fenerbahçe'nin Umut'la herhangi bir problemi yoktu. Umut'un kalmasını da istiyordu İsmail Hoca. Sonra düşünüldü. Üçüncü bir forvet olarak ne yapılabilir? İşte Erencan'ın daha önce de ifade ettim, Avrupa'dan çok ciddi teklifler var. Ee, takımdan ayrılması gündemde. Ama Erencan'ın çok yüksek bonservis bedeli dolayısıyla e, ihtimali ortadan kalktı. Şimdi bir Serdar Dursun konuşuyoruz. Serdar cephesinde e, olumlu. Yani Serdar'ın herhangi bir problemi yok takımın, takıma katılma konusunda. Yalnız şunu söyleyeyim. Serdar konusunda benim duyduklarım şu anda ya acaba e, gerek var mı noktasında. Yani e, almasak mı noktasında. Biraz Fenerbahçe o anlamda evet bir görüşme yapıldı, bir temas oldu ama iş olumsuz gibi gözüküyor şu anda. Tabii ki bu bir hafta içerisinde her şey olabilir ama benim duyduğum bu. Bu arada Tiago Çukur Beveren takımına kiralanmıştı biliyorsunuz. Onun istediği süreleri alamaması dolayısıyla, daha doğrusu kulübün istediği süreler verilmemesi dolayısıyla sözleşmesi feshedildi ve kiradan geri çağrıldı. Şu anda lisansı çıkmış durumda. dokuz Şubat'a kadar vakit var. Yani gelecek haftaya kadar vakit var. dokuz Şubat'a kadar bir Türk takımına, muhtemelen T F F birinci Lig takımına kiralanması konusunda görüşmeler yürütülüyor. Ancak bu süreçte biliyorsunuz, bunu daha önce de anlattım. Transfer dönemi açıkken istediğiniz oyuncuyu kadroya yirmi dört saat önce bildirerek yazabiliyorsunuz. Yani Tiago Çukur gerek görülürse, yani şu anda böyle bir gerek yok da özellikle Antalya maçı için Dzeko ve Batshuayi var. Böyle bir gerek yok ama gerek görülürse bu süreç içerisinde hafta, örnek veriyorum hafta içi Antep maçı var. Kupa maçı. Orada mesela kadroya alınabilir gerek görülürse. Oynatabiliyorsunuz. Yani bir engel yok. Ama Tiago Çukur kiralan, yeniden kiralanmak üzere geri çağrıldı. O bilgiyi de vereyim. Başka yabancı transfer olur mu? Arkadaşlar bir hafta var. Çok uzun bir süre. Her şey gerçekleşebilir ama tekrar tekrar söylüyorum. Ön taraf için konuşuyorum. Evet, e, Saldanha ismi konuşuluyor. Adrian ismi Parma'dan konuşuluyor. Yalnız tekrar sayalım. Batshuayi kaldı. Dzeko, Tadic, King, İrfan, Cengiz, Szymański. Hatta gerekirse Mert Hakan'ı da o bölgede, üçüncü bölgede kullanabiliyorsunuz. Bu anlamda yüksek maliyetli. Örnek veriyorum, Saldanha için Partizan'ın on milyon euro istediği konuşulmuştu. Bu tip veya Parmalı Adrian'ın soyadını söyleyemediğimiz Benedyczak, Adrian'ın, Polonyalı oyuncunun Ee, yine yüksek bonservisli devre arasında böyle bir yatırım yapması mümkün değil Fenerbahçe'nin şu anda. Ha, sürpriz bir satış Arap Yarımadası'na veya transfer açık bir yere. Bunlar mümkün ama tekrar ediyorum, Avrupa piyasası kapandığı için artık Fenerbahçe'nin e, yeni bir yabancı üçüncü bölge oyuncusu alma ihtimali zayıf. Peki orta saha ne olacak? Özellikle Crespo'nun ayrılığından sonra orada bir eksiklik oldu mu? Aslına baktığınız zaman olmadı. Yani Fenerbahçe sezon başındaki rotasyonun aynısını koruyor. Fred Krunic, İsmail Zayt, Mert Hakan. Yani Krunic'in, yani Crespo'nun yerine Krunic e, dahil olmuş oldu. Orada bir eksiklik yok aslında. Ama e, sevgili Sercan Hamzaoğlu ilk kez bunu telaffuz etti zannediyorum. Berkay Özcan. Berkay Özcan için bir takip vardı, bir girişim oldu. E, O girişimin de ben şu an itibariyle özellikle e, Başakşehir'in içinde bulunduğu konum dolayısıyla, yani daha doğrusu ligin yarısına yakını sıkıntı yaşıyor. Yani acaba düşme tehlikesi yaşar mıyız diye puanlar birbirine çok yakın. Yani üst iki takım koptu ama arada alttaki takımlar hani Pendik'ten Rize'ye kadar, işte Konya'dan Rize'ye kadar on dokuzuncu ile beşinci arasında garip bir puan daralması durumu söz konusu oldu. Bu yüzden her takım kadrolarını mümkün olunca korumaya çalışıyor. Berkay konusunda da dediğim gibi benim edindiğim bilgiler çok sıcak, çok böyle flash transfer diyebileceğimiz olabil, olabilitesi çok yüksek gözükmüyor. Ama bir Türk orta saha alternatif bulunursa, özellikle maliyet konusunu tekrar tekrar iletiyorum. Mesela bir Salih Özcan ihtimali vardı, satın alma opsiyonlu kiralık. Ancak Salih Türkiye'ye bu anlamda çok sıcak bakmadı. Henüz sıcak bakmadı diyelim. Bence sezon sonunda bakabilir. Ee, bu nedenle yani böyle bir Türk ihtimali olursa yine düşünülebilir. Ama tekrar ediyorum, şu anda Berkay konusunda çok böyle sıcak bir durum söz konusu değil. İlerleyen günlerde olursa da hem burada hem de yeni açıkta yeni bilgilendirmeler yaparız. Yani şu anda aslında baktığınızda çok da büyük bir transfer beklentisi yok gibi gözüküyor. Özellikle Türk santrfor arayışı var ama Serdar Dursun olumsuz gibi. Orta saha arayışı var ama Berkay olumsuz gibi. Başka Türk alternatif çok da gözükmüyor. Yani bakıyoruz, lige de bakalım hep beraber. Çok da böyle Fenerbahçe seviyesinde diyebileceğimiz Türk oyuncular var mı mesela size göre? Ben hani çok böyle Fenerbahçe'de gelir gelmez rahat bir şekilde formayı verirsin diyebileceğiniz ben oyuncu çok böyle dört büyükler dışında e, söyleyemiyorum.
O anlamda e, sanki transfer, belki Serdar Dursun kararı bir olumluya dönebilirse belki olur ama sanki Fenerbahçe'de transfer son bir hafta kala kapanmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Genel olarak durum bu. Bunun dışında elbette yeni gelişme olursa tekrar tekrar söylüyorum. Hem kendi kanalımda hem de Yeni Açık'ta sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar abone olmayı, bildirimleri açmayı ve içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın dedikten sonra hoşça kalın diyorum. İyi hafta sonları.